TRT Ankara Radyo stüdyolarından herkese sevgiler, selamlar göndererek Işık Tutanlar programımıza başlıyoruz. Teknik yönetmenimiz Semahat Şallı, program yapımcımız Zeynep Matur, programı hazırlayan ve sunan ben Zeynep Bayraktutan. Bu hafta konuğumuz Yapay Zeka Politikaları Derneği kurucusu ve başkanı Sayın Zafer Küçükşabanoğlu. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Zeynep Hanım, iyi yayınlar.
Evet, çok teşekkürler. Çok merak ettiğimiz konu var, yapay zeka konusunda ve bu metaverse denilen yeni tabir konusunda da çok fazla merakımız var. Araştırınca tam da bunun derneğini bulunca da çok mutlu olduk. Sanırım bugün bizi aydınlatacak, ışık tutacak olan kişi sizsiniz. O yüzden de hemen dernekle ilgili başlayalım. Ne zaman kuruldu, hedefleri nelerdir?
Çok teşekkürler Zeynep Hanım davetiniz için. Yapay Zeka Politikaları Derneği 16 ay önce kuruldu. Toplumda yapay zeka algısını daha fazla yaygınlaştırmak, dikkat çekmek ve farkındalık oluşturmak için iş insanları, akademisyenler, sivil toplum liderleri, kamu görevlileri, özel sektör temsilcileri, gençlerden oluşan yaklaşık 150 kişilik bir kadroya sahibiz. Amacımız yapay zekayı Türkiye'de daha fazla yaygınlaştırmak. Çünkü artık yapay zeka geleceğin değil, bugünün teknolojisi. Türkiye yapay zeka ve teknoloji konusunda ne kadar güçlü olursa o kadar ülkemiz de güçlü olur düşüncesindeyiz. Bütün ekip olarak enerjimizi, tutkumuzu, heyecanımızı bu ülke için harcıyoruz. Bu ülkenin teknolojiye daha fazla ilgi duymasını isteyen bir ekibiz. Ve faaliyetlerimize hız kesmeden devam ediyoruz. Türkiye'nin tartışmasız bu alandaki en güçlü derneğiyiz. Yaptığımız faaliyetlerle de zaten sadece Türkiye'de değil, dünyada da ses getiren bir dernek olduk.
Çok güzel. Yapay zeka ile ilgili çok fazla bilgi var etrafta dönen. Televizyonlarda, işte internette, çizgi filmlerle anlatılmaya çalışılıyor. Bir şekilde bize anlatılmaya çalışılıyor ama en açık ve en anlayacağımız kadarıyla bize anlatırsanız yapay zeka nedir, ne işimize yarayacak? Bu konuda bizi aydınlatırsanız çok seviniriz.
Az sonra zaten detaylarını konuşacağız.
Hı hı.
Toplumumuz maalesef yapay zekayı doğru bilmiyor ya da bildiğini zannediyor. O yüzden çok teknik terimlere girmeden herkesin anlayabileceği şekilde bir cümleyle özetleyeyim.
Evet. Hı hı.
Yapay zeka biz insanların şu an yaptığı işlerin eşdeğer ya da daha üstün bir performansla makinelerin yapması demek aslında. Yani şu anda biz yayın yapıyoruz. Ben tabii ki her zaman size yayın yapmak <laughs> isterim ama karşımda bir yapay zeka destekli robot belki olabilir.
İlk olarak bunu söylemeseydiniz <laughs> iyi olurdu.
<laughs> Yapay zeka,
Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi şu anda algılamış değiliz.
yani bence bunu zaman gösterecek.
Zaman gösterecek.
Yapay zeka sadece medya sektörünü değil, eğitimden dış politikaya, güvenlikten tarıma kadar her alanı etkileyecek. Olumlu mu etkileyecek, olumsuz mu etkileyecek, bunu zaten detaylarını konuşacağız.
Sanırım en önemlisi bu.
Kesinlikle.
Olumlu mu etkileyecek, olumsuz etkileyecek. Peki toplumda yapay zeka ve işletmelerde yapay zeka algısı nasıl? Biraz önce bahsettiniz aslında çok fazla da bir bilgi yok.
Kesinlikle biz geçtiğimiz yıl partnerimizle birlikte, Kuantum Araştırma ile birlikte bu konudaki ilk ve tek araştırma, onun altını çizmek isterim, bir araştırma yaptık. Bu bir seri. AIPA Gelecek Araştırmaları serisi. Birincisi toplumda yapay zeka algı araştırmasıydı. Çünkü bir sivil toplum kuruluşu olarak siz ezbere konuşamazsınız. Verilerle konuşmanız lazım ve olayı tespit etmeniz lazım. Yaklaşık 1136 kişiye soruldu. 12 ilde yapıldı ve sorduk. Yapay zeka nedir diye ve toplumun %95'inin yapay zekayı tam olarak ifade edemediğini gördük.
Nedir?
Hatta genelde %95'in içindeki %77'lik bir kesim de yapay zekayı robot olarak biliyor. Peki yapay zeka robot mu? Hayır.
Değil.
Yapay zeka bir bütün olarak düşünebilirsiniz. Robot sadece alt başlıklarından bir tanesi. Sadece yapay zekayı doğru tanımlayabilen %5. Bakın bilgisayar bilimi uzmanı MIT'den Edward Fredkin var. Diyor ki dünyada 3 büyük olay vardır. Yaşamın, evrenin oluşması, yaşamın başlaması ve yapay zekanın ortaya çıkması. İşte Vladimir Putin geçtiğimiz yıllarda açıklama yaptı. Yapay zekada tekelleşen dünyaya hakim olur diye. Bu kadar önemli bir teknolojide toplumumuzun bilinci %5, sadece %5'i doğru tanımlayabiliyor. Bu oran çok düşük. Tabii sorduk yapay zekadan korkuyor musunuz diye. Gerçekten insanların büyük bir çoğunluğu yapay zekadan korkuyor. En çok korktukları yerde istihdam kaybı.
İşlerinin elinden alınmasını düşünüyorlar.
Evet. Özellikle biz bu araştırmayı 14-44 yaş arasına yaptık. Hani Z artı Y kuşağı diyeceğimiz Türkiye'nin %65'ini oluşturan kitleye yaptık. Herkes istihdamdan korkuyor. Peki yapay zeka işimizi elimizden alacak mı?
Gerçekten de böyle mi?
Evet, şöyle söyleyeyim. Ben rakamlarla konuşmaya devam edeceğim. Dünya Ekonomik Forumu 2025 yılına kadar yapay zekanın 26 ülkede 85 milyon istihdam kaybına yol açacağını söyledi. Bu bardağın boş tarafı.
Evet.
Yani 2,5 yıl içerisinde 2025 yılına kadar 85 milyon istihdam kaybı olacak. Ama dolu tarafına bakarsanız Zeynep Hanım, 97 milyon yeni istihdam yaratacak. Peki biz Türkiye olarak, insanlar olarak, bu toplumun bireyleri olarak, evet, 85 milyonun içinde mi olacağız?
Bu yeni istihdama hazır mıyız? Evet.
Kaybeden tarafta mı olacağız? Yoksa 97 milyon kazanan tarafta mı olacağız? Bunda da insan yetkinlikleri çok çok önemli. Bir kişi, özellikle genç arkadaşlarımız kendini geliştirmezse, başta teknolojik bilgi birikimi olarak 85 milyon içinde olacaklar. Ama kendilerini geliştirirlerse kazanan tarafta olacaklar. O yüzden işi kaybetme kazanma konusu yapay zeka ile alakalı değil, insanın kendi becerileriyle alakalı olacak.
Yani ne kadar üniversite mezunu olursan ol, nereyi bitirirsen bitir, kendi o yetkinliğini, özellikle bilişim konusundaki yetkinliğini kazanmadıysan eğer, o kaybeden tarafta olacağız gibi görünüyor.
Kesinlikle teknoloji her konuda var.
Anladığım kadarıyla.
Yani spiker de olsanız teknolojiye ihtiyacınız var.
Doğru.
Avukat da olsanız teknolojiye ihtiyacınız var. Her konuda teknolojik bilgi birikiminin daha fazla önemsendiği bir sayfaya geçiyoruz.
Olması gerekiyor.
Artık şunu bilelim Zeynep Hanım, kabul edelim.
Hı hı. Hı hı.
Dünya bir sayfa değiştiriyor. Bu sayfanın da en sihirli kelimesi teknoloji.
Teknoloji.
Teknolojik bilgi birikimi olmayan sadece gençler değil, kamu görevlileri, özel sektör temsilcileri, siyasetçiler, akademisyenler, toplumun bütün paydaşları teknolojik bilgi birikimleri yoksa çok fazla yeni dünyada başarılı olamayacaklar.
Peki pandemi bize biraz öğretti mi bu teknolojiyi kullanmak zorunda kaldık ya hepimiz, işte eğitimler verirken, işte toplantılar yaparken o hiç bilemediğimiz şeylerle, işte bazı uygulamalarla, telefon uygulamaları ya da internet uygulamalarıyla öğrenmek zorunda kaldık biraz da.
Kesinlikle.
Bunu hızlandırmış oldu mu pandemi biraz?
Hızlandırdı. Aslında dünyada iki türlü insan oluştu yapı olarak. Yani baktığınız zaman düşünce olarak demek daha doğru olur.
Hı hı.
Şimdi bir, teknolojik gelişmelerden korkan, kaygı duyan bir grup var. Aman Allah'ım, teknoloji öyle bir gelişiyor ki ne yapacağız diyen, ben nasıl yetişeceğim diyen, çocuklarımı nasıl koruyacağım diyen, işini nasıl koruyacağım diyen bir grup var.
Ben nasıl yetişeceğim diye bir kaygı var. Doğru. Hı hı.
Sürekli korku ve kaygı duyuyor.
Evet.
Ama tam karşısında teknolojik gelişmelerden keyif alan, evet dünya değişiyor, benim de değişmem lazım diyen bir korkunun ve kaygının karşısında heyecan duyan bir grup var. Ben bir birey olarak tam ortasındaydım. Ta ki pandemiye kadar.
Evet.
Pandemi aslında hepimize mesajlar verdi.
Verdi.
Ben o mesajı aldım.
Hı hı.
Ve dedim ki sen ortada olamazsın. Sen korku kaygı da duyamazsın. Hiçbir çaresi yok. Sen heyecan duyman ve teknolojiye kendini entegre etmen lazım mesajını pandemiyle beraber aldım. İşte bizim AIPA'yı kurmamızın sebebi o.
Hı.
Toplumların artık yeni dünya düzenine, dijital dünyaya ne derseniz deyin hazırlanması lazım. Sivil toplum kuruluşlarında en büyük görevlerinden bir tanesi devletimizle birlikte sivil toplum kuruluşu olarak toplumumuzu hazırlamamız gerekiyor.
Hazırlanması lazım.
Hazırlarsak Türkiye kazanacak. Hazırlayamazsak diğer sanayi devrimlerine geç kaldığımız gibi yapay zekada da geç kalacağız.
O halde şimdi anladığım kadarıyla sizin derneğinizin bir misyonu da bu yapay zekayı insanlara öğretmek ve işlerinde daha başarılı olabilmeleri için uygulama alanlarını göstermek.
Kısmen öyle.
Yani bir eğitim tarafınız da var mı?
Biz 17 alana çalışıyoruz.
Hı hı.
Eğitim alanında var, tarım var, iklim var, spor var, sağlık var. 17 tane alanımız var.
Hı hı.
12 alanda şu an komisyonlaşmış durumdayız. Bakın faz 1 olarak düşünün. İlk başta yapay zeka nedir? Yani yapay zeka 101'den 85 milyona bunu anlatmamız lazım. O yüzden faaliyetler yapıyoruz.
Önce anlatıyorsunuz.
Önce anlatıyoruz. Yani ilk başta böyle teknik başlarsak daha çok karmaşıklaşacak.
Evet. Girmemek lazım tabii.
Çünkü insanlar yapay zekayı bilmiyor, korkuyor.
Bilmiyorlar, evet.
Siz teknik taraftan, karmaşadan başlarsanız daha çok kafaları karışacak.
Hı hı.
O yüzden
Ama çok güzel özetlediniz başta işte. Yani biz o kalan kısımda, yani yok olmayan kısımda olmamız için teknolojiyi bir kere kabul etmemiz gerekiyor ve onunla ilgilenmemiz gerekiyor.
kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle şöyle bir örnek vereyim.
Güzel bir başlangıç bizim için.
Kesinlikle yapay zeka 2030 yılına kadar 15.7 trilyon dolar ekonomik hacim yaratıyor.
Hmm, çok güzel.
Bakın 15.7 trilyon dolar. Türkiye'nin ilk 10 ekonomiye girme hedefi var.
Evet.
Siz yapay zekadan pasta payınızı almazsanız, gençleriniz yapay zekayı bilmezse, gençlerle beraber tüm Türkiye yapay zekadan korkarsa biz buradan nasıl pasta payımızı alacağız?
Hı hı.
Nasıl ilk 10 ekonomiye gireceğiz? Ben buradan özellikle söylemek isterim. Yapay zekasız, yapay zeka girişimcisiz ilk 10 ekonomiye giremeyiz. O yüzden yapay zekayı biz ana gündemimiz almamız lazım.
Çok doğru.
Bir de öyle bir konu ki Zeynep Hanım, 10 yıl sonra, 20 yıl sonra, 50 yıl sonra bile modası geçmeyecek bir konu.
Hı hı. Geçmeyecek bir konu, evet.
Biz Türkiye olarak bu potansiyelimiz var. Ön almamız lazım. Bakın yapay zeka konusunda birçok ülke çok güzel adımlar atıyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nde yapay zeka üniversitesi var.
Evet.
Bizde 207 üniversite var. 5 tane üniversitemizde yapay zeka bölümü var.
Bölümü var bizde.
Evet, Birleşik Arap Emirlikleri'nde Yapay Zeka Bakanlığı var. Tabii son yıllarda da Türkiye'de gerçekten yapay zeka, teknoloji konusunda da güzel adımlar da atılıyor.
Güzel adımlar atılıyor.
Umarım bundan sonra daha fazla atılacaktır.
Özellikle sağlık alanında adımlar atılmaya başlandı. Bu da çok sevindirici bir şey.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki işletmeler bu durumda ne yapmalı? Ne yapacaklar? Kendilerini geliştirmek için, yapay zekayı kendi alanlarına alabilmesi için ne yapmaları gerekiyor?
İşletmeler, şimdi toplumun %5'i yapay zekayı doğru tanımlayabiliyordu. İşletmelerde %35'e kadar çıktı. Yani işletmelerimiz topluma göre biraz daha bilinçli diyebiliriz.
Bilinçliler.
Ama yeterli mi? Hayır. Yani şöyle düşünün. İşte bizi dinleyecekler, yapay zekayı duyacaklar. Ya acaba ne yapsam diyecekler iş insanları.
Hı hı. Evet.
Ama orada kalacak.
Hı.
Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Ama yapay zekaya ilgileri var. Yani yapay zekayı kullanmak istiyorlar.
İstiyorlar.
Ama kullanmak isterlerken onlar da kaygı duyuyorlar.
Ne yapacaklarını bilmiyorlar.
Ve şunu da sorduk biz araştırmamızda. Bu ikinci araştırmamızdı. Yani serimizin ikincisiydi. Toplumda yapay zekayı sorduk. Bu sefer işletmelerde yapay zeka algısını sorduk. Yapay zekayı niye kullanmak istemiyorsunuz diye sorduğumuz zaman bir, sektörüme uygun değil diyor. Hayır.
<laughs>
Yapay zeka ne iş yaparsanız yapın her sektöre uygun ve dönüştürecek.
Her sektöre uygun.
İki, çok fazla yatırım gerekir. Hayır. Sen kendi personelinin gündemine bunu almakla bir başla.
Doğru.
Eğitimle başla.
Evet.
O yüzden işletmelerimize buradan sesleniyorum.
Hı hı.
Yapay zekayı zaten yakın zamanda kullanmak zorunda kalacaksınız. Şimdiden ön almanız lazım.
Bakın biz geçtiğimiz aylarda bütün Ankara'daki billboardlarda bir sloganımız yayınlandı. Ekonomik kalkınmanın itici gücü yapay zeka olacak dedik. Yapay zekayı daha fazla işletmelerimiz konuşmalı. Devletimiz zaten elinden geleni yapıyor ama burada mesleki kuruluşlara çok büyük görevler düşüyor. Ticaret odalarına, ticaret borsalarına.
Evet.
Birçok eğitim veriyorlar. İnsan kaynakları ile ilgili, hukukla ilgili yapay zeka eğitimi de versinler.
Evet.
Özellikle de burada makro işletmeler, mikro işletmeler arasındaki uçurum çoğalıyor.
Çok fazla.
Küçük işletmeler hiç gündemlerinde yapay zeka yok. Ne yapacaklar?
Evet.
Bunlar bizim ekonomimizin dinamoları. O yüzden daha fazla yapay zekayı işletmelerimizin gündemine almaları lazım. Çünkü her alanı etkileyeceğini bilmeleri lazım. Bir de özellikle de işletmelerde şunu görüyorum ben. Yani geleneksel yapıda devam etmek isteyen şirketler var. Biraz daha 50 yaş üstü yöneticilerin olduğu ama genç kuşaklar şirketlerini dönüştürmek istiyorlar. Biraz da genç kuşaklara dönüşüm izni vermelerini ben buradan özellikle söylemek isterim.
Genç kuşaklara fırsat vermemiz lazım. Çok doğru ve çok güzel tanımlıyorsunuz. O halde yavaş yavaş yapay zeka algılanmaya başlanıyor ama içeriğinin çok fazla ne olduğu bilinmiyor. Bunun için de insanların öğrenmesi, işte belki böyle medya aracılığıyla, bizler aracılığıyla da sizleri buluşturarak aslında ışık tutmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Bilgi sahibiyseniz bir konu hakkında korkmazsınız. Bilgi sahibi olmadığından toplum ve işletmeler korkuyorlar. İlk başta bilgi sahibi olacağız. Bilgi sahibi olacağız ki ondan sonra fırsatlardan yararlanacağız. Yapay zeka bir fırsatlar dünyası. Bu fırsatlardan yararlanmamız için bilgi sahibi olmamız lazım. Bilgi, bilgi, bilgi diyorum.
Çok doğru. Peki şimdi şöyle bir algı var. Yapay zeka bizim bütün bilgilerimizi alacak. Onu gün gelecek çok farklı şekilde kullanacaklar bize. Artık bize söz sahibi olamayacağız. Her şeyimize hükmedecekler diye bir algı var. Hatta bununla ilgili sanırım animasyonlar falan da dolaştı etrafta. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Ya bunlar magazinsel konular.
Biraz korkutan tarafları var açıkçası.
Kesinlikle bu magazinsel konuların en büyük sebeplerinden bir tanesi de Hollywood filmleri.
Hmm.
Şimdi Hollywood filmlerinde işte Matrix, I, Robot filmi, Terminator filmi. Burada dikkat ederseniz hep bir robot karakteri var. Bu robot karakterleri hep dünyayı ele geçiriyor. Hep bir kötü karakter. Hollywood filmlerinden çok etkileniyoruz aslında. Hollywood filmleri bitecek mi? Hayır, bitmeyecek. Biz de etkilenmeye devam edeceğiz.
Bitmeyecek.
Şimdi yapay zekadan korkabilirsiniz. Yapay zeka ile ilgili işte dünyayı ele geçirecek mi? İşte işimiz elimizden gidecek mi diye kaygı duyabilirsiniz. Okuyun. Yapay zekayı bilin. Çok güzel kitaplar, çok güzel yayınlar var. İlk başta bilelim. Tekrar söylüyorum, bir konu hakkında
Hatta sizin elimde şu anda bir kitap var.
evet.
Bundan da bahsedelim mutlaka. Yapay Zeka Devrimi.
Evet, Bernard Marr'ın çok önemli bir yapay zeka danışmanıdır.
Evet.
Dünyada çıkan son yayınlardan bir tanesidir. Yapay zeka devrimi, yani yapay zekanın aslında Her alanı etkileyeceğini sade bir dille anlatan bir başucu kitabıdır bu.
Bu kitabı bile okumuş olsak epey bir faydası olacak bize.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle ama dünyayı ele geçirmeyecek şu an için, onu söyleyebilirim.
<laughs> Öyle bir korkumuz olmasın diyoruz.
Evet. Bir de şunu düşünmek lazım Zeynep Hanım. Taş devri taşlar bittiği için değil, anlayış değiştiği için bitti. Şimdi dünya artık bir sayfa değiştiriyor. Bunu kabul edelim. Yani bunu kabul etmezsek zaten yapay zekayı gündemimize almamızın mümkünatı yok.
İmkanı yok.
Gündemimize almazsak da okumazsak da böyle magazinsel dünyayı ele geçirecekler mi, ne olacak diye sürekli kaygı duyup evde kendimizi yiyip bitiririz.
Evet, bu arada.
Korkmayacağız, bilgileneceğiz ve yapay zekanın fırsatlarından hep birlikte yararlanacağız.
Evet. Evet, gelelim bu Metaverse. Çok ilginç bir tabir. Son yıllarda demeyeceğim, son aylarda. Yani yıl bile olmadı ben duyalı.
30 yıl oldu aslında.
Ama biz duyalı 2-3 ay, ben öyle söylüyorum. Yani ben duyalı 2-3 ay oldu. Ve işte yine yanlış bilgiler dolaşıyor etrafta. Bunu en güzel şekilde anlatacak olan sizsiniz. Bizi lütfen aydınlatın.
Çok teşekkürler.
Nedir bu Metaverse?
Metaverse konusuyla ilgili niye 30 yıl dedim? Son dönemlerde çok popüler bir konu.
Hı hı.
Herkes Metaverse konuşuyor. Herkes Metaverse ile ilgili bir şeyler yapmaya çalışıyor ama Zeynep Hanım, 30 yıl önce Metaverse kavramı çıktı.
Yapmaya çalışıyor.
Metaverse kavramını bir bilim kurgu yazarı olan Neal Stephenson 30 yıl önce Snow Crash romanında, onun Türkçesinde ben Balıkesir'de bir sahaftan bulup aldım, okudum. Türkçesi Parazit kitabın ismi. 30 yıl önce yazmış, böyle bir sanal alemi tanımlamış.
Sanal alemden bahsetmiş.
30 yıl önce, yani bakın 30 yıl önce geçmiş ama dünya yeni duymaya başladı son bir yıldır.
Çok ilginç. Evet. Evet.
Niye? Biliyorsunuz Facebook ismini Meta diye değiştirince hemen o hafta hatta Google arama trendlerinde nedir bu Meta diye herkes bakmaya başladı.
Hı hı. Değiştirince ortaya çıktı.
Yani son 8-9 aydır belki gündemimizde ama 30 yıl önce çıkmış bir kavram olduğunu unutmamak lazım. Biz 3. araştırmamızda toplumda Metaverse algısı, sosyal etki araştırmamızda çok enteresan sonuçlara ulaştık.
Hı hı hı.
Şimdi toplumumuzun %58.1'i Metaverse kavramını duymuş.
Evet.
Hatta biz bunu 6 ay sonra yapsak bu 58.1 belki de %70'e kadar çıkacak.
Ama ne işe yarıyor?
Hiçbir işe yaramıyor.
Bilmiyoruz. <laughs>
%58.1'i duymuş.
Evet.
Sadece Metaverse kavramını tanımlayabilenlerin oranı %17.
Bayağı az.
Duyuyoruz, duymaya devam ediyoruz ama bilgi oranımız %17. Bakın yapay zekada toplumumuz bilgisi çok zayıf.
Çok zayıf. Evet.
İşletmelerde zayıf. Metaverse'de duyuyoruz ama bilmiyoruz. Metaverse ve yapay zeka çok önemli kavramlar. Bakın katalizör görevi görüyor aslında birbirine ve bakın kesinlikle ve şöyle düşünün Zeynep Hanım.
Zaten birbiriyle çok bağlantılı değil mi? Evet. Biri olmadan diğeri çok zor olan bir şey.
Birinci sanayi devriminin itici gücü buhardı. Geç kaldık.
Evet.
İkinci sanayi devriminin itici gücü neydi? Elektrikti.
Elektrik.
Geç kaldık.
Evet.
Üçüncü sanayi devriminin itici gücü neydi? Bilgisayardı belki de.
Bilgisayar.
Geç kaldık. Bakın, dördüncü sanayi devriminin sonlarındayız. Burada iki tane önemli kavram var. Yapay zeka ve Metaverse.
Yapay zeka ve Metaverse.
Metaverse'de biz şu an bütün ülkelerle birlikte aynı ligdeyiz.
Gecikmedik.
Sıralamamız biraz altta ama <laughs> aynı ligdeyiz. Geç kalmamak adına büyük bir atılım yapmamız lazım.
İnşallah yakalarız. İnşallah yaş olarak da algılarız. Soracak çok şey var Metaverse ile ilgili. Nasıl bir dünya?
Kesinlikle.
Yani istediğimiz her şeye onunla ulaşabilecek miyiz?
Biz sorduk Metaverse sizce nedir diye, herkes sanal dünya diyor.
Sanal dünya.
Tabii bu Meta'nın sahibi, yani ben dijital tüketim alanı olarak bakıyorum.
Hayal ettiğimiz dünya.
Çünkü Meta'nın sahibi Mark Zuckerberg'in açıklamalarında dijital tüketim alanından bahsediyor. 1 milyar insana ulaşacağız, 100 milyarca dolarlık bir ekonomik hacim yaratacağız diyor. Geçtiğimiz ay dünyanın en büyük bankalarından birisi rapor açıkladı. Metaverse ekonomisinin 2030 yılına kadar 8 ila 13 trilyon dolarlık bir ekonomik hacim yaratacak diye vurgu yaptı.
Çok yüksek bir rakam.
Şimdi ben hesap yapalım hep birlikte. Yapay zeka ekonomiye 2030 yılına kadar yaklaşık 16 trilyon dolar bir hacim yaratıyor. 16 trilyonu koyduk. Metaverse de 2030 yılına kadar 13 trilyonluk bir ekonomik hacim yaratıyor. 29 trilyon dolar.
Evet.
Peki 2030 yılında bütün dünyanın ekonomisinin ne kadar olacağı öngörülüyor? 100 ila 133 trilyon dolar arası gözüküyor. Sadece yapay zeka ve Metaverse ekonomisinin oluşturacağı hacim dünya ekonomisinin 1/4'ü. Türkiye yapay zekayı bilmezse, Metaverse'ü bilmezse nasıl payımızı alacağız?
Nasıl payımızı alacağız? Evet, en önemlisi bu.
Metaverse'de çok önemli gelişmeler oluyor.
Peki başladı mı onu soracaktım.
Özellikle
Yani yatırımlar başladı mı? O rakamlar konuşmaya başladı mı?
şöyle
Onu merak ediyorum.
Şöyle, dünyada birçok marka mağaza açmaya başladı.
Açmaya başladı.
Otomotiv sektöründen GSM sektörüne kadar, bankadan üniversitelere kadar.
Çok güzel.
Yani bir şampuan firması şu an Metaverse'te mağaza açıp ürünlerini sergiliyor. Bir araba markası Metaverse'te galeri açıyor.
Evet.
Daha ileri gideyim. İngiltere'nin en önemli kulüplerinden Manchester City Metaverse'te stadyum kiraladı.
Çok güzel.
Yani iş buraya kadar gidiyor. Güney Kore'de kesinlikle Güney Kore'de bir üniversite Metaverse'te mezuniyet yaptı.
İstediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Muhteşem. Çok güzel.
İşler bambaşka yerlere gidiyor.
Bu üniversite olayı gerçekten güzelmiş.
Kesinlikle şu an Metaverse ile ilgili bütün dünya ülkeleri patent yarışına girdi.
<laughs> Evet.
Türkiye'de de gençlerimiz bu konuya çok büyük ilgi duyuyor. Ama bilgileri eksik. Türkiye'de de çok yerli markalarımızın birçoğu da yakın zamanda marka açmaya başlıyorlar. Onun duyurusunu yaptılar. Ve baktığınız zaman Metaverse'de de en çok yapmak istedikleri genç arkadaşlarımızın özellikle seyahat etmek, alışveriş yapmak ve arsa satın almak.
Evet, bu arsa satın almak neyse herkesin böyle dilinde bir arsa satın almak var.
Biliyorsunuz şimdi Metaverse'de bu bir trend.
Nasıl olacak o?
Trend olduğu için tabii ki para kazanmak da gençler için önemli.
<laughs>
Metaverse'de arsa aldığını söyleyenler %6.1. Gençlerimiz Z kuşağı buradan arsa satın almış. Şimdi diyeceksiniz ki Z kuşağının parası mı var? Olanlar var tabii ki. Ve dünyada da en çok arsa alınan yer Türkiye, en çok arsa alan da Türkler oldu.
Demek ki var. Peki çok yüksek rakamlar mı? Nasıl rakamlar bunlar?
Yani bu rakamlar tabii hani reelle baktığınız zaman aslında konuma ve yere göre değişebiliyor ve gitgide bu popülerleşiyor.
Bu arsa rakamları reelle baktığımız zaman
Yani herkesin bütçesine göre var diyebiliriz ama bu bir moda haline gelecek gibi gözüküyor.
daha da yükselecek belki de. Moda. Hı hı.
Şimdi unicorn biliyorsunuz, unicorn 1 milyar dolar değerlemeye geçen şirket değeri demek.
Hı hı. Evet.
Türkiye'de 4 tane unicornumuz çıktı. Bunların hepsi teknolojiyle ilgili firmalar. Ben eminim ki 5. unicornumuz Metaverse'ten çıkacak.
Metaverse'ten çıkacak.
Metaverse girişimcilerinden çıkacak. Çünkü buna ülkemizin ihtiyacı var. Metaverse şu anda bir oluşum aşamasında. Ben Metaverse'ü bir kitap olarak tanımlayayım size.
Evet.
Bu kitabın ismi Dijital Dünya Kitabı koyalım. Metaverse o kitabın birinci sayfası Zeynep Hanım. İkinci sayfasında ne var bilmiyoruz. Kitap kaç sayfa bilmiyoruz.
Onu da bilmiyoruz.
O yüzden bir, Metaverse'ü toplum olarak hepimiz bir, ilk başta anlamalıyız.
Evet.
Daha sonra da keşfetmeliyiz ve daha sonra bu dünyaya hazırlanmalıyız.
Hazırlanmalıyız. Nasıl hazırlanacağız peki?
Kesinlikle. Nasıl hazırlanacağız? Devletimiz bu konuda yol gösterecek. Özellikle biz bu araştırmada bütün televizyonlar ve gazeteler manşet verdi. Toplumumuz bu araştırmada devlete şunu söylüyor. Devletimiz Metaverse'de olsun diyor. Çünkü Metaverse kavramı size ne ifade ediyor diye sorduğumuz zaman insanlar korku ve kaygı duyuyor. Ama karşısında heyecan da duyuyor. Şimdi siz korku ve kaygı duyduğunuz zaman yanınıza devletinizi ararsınız. Ve bizim yaptığımız araştırmada da toplumumuz devletin Metaverse'de olmasını istiyor 44.1 gibi bir oranla.
Güvencesini istiyor. Evet. Hı hı.
Özellikle de bu oranda en fazla toplumun dediğimiz, yani devletin Metaverse'de olmasını isteyen kitle de kadınlar.
Aa, çok ilginç.
Çünkü kadınlar belki reel hayatta yaşadıkları problemleri
Çok hayal dünyasında <laughs> yaşadığımız için mi acaba?
<laughs> onun dışında belki şundan da dolayı olabilir.
Evet.
Kadınların toplumda bazı problemleri var.
Evet.
Çocuklarını da dijital dünyadan korumak istiyorlar.
Hı hı.
Metaverse'de de o açıdan baktıkları için devletimiz gelsin, kanun koyucu olarak regülasyonlarını uygulasın ve bizi koruma altına alsın diyorlar.
Evet. Sahip çıksın. Evet.
Devletimiz bunu daha fazla gündemine almalı. Hepimiz gündemimize almalıyız ki geçtiğimiz ay TRT'de Metaverse lansmanı yaptı ve medya kuruluşu olarak da gündemine aldı.
Evet.
Güzel bir gelişme.
Altı. Evet.
Umarım herkes zaten gündemine alacak ama Geç kalmamamız lazım.
Geç kalmamak için.
Geleceğe geç kalırsak ülkemiz için büyük bir zarar, geleceğe geç kalmazsak da ülkemiz için büyük bir fayda olacak gibi gözüküyor.
Hı hı. Evet. Evet, ne güzel konuşuyorsunuz, aydınlatıyorsunuz ama çok merak ettiğim bir konu var. Programa girmeden önce bir 10 lira istediniz benden ve şimdi aslında o 10 lira neyi ifade ediyor? Bir Erzurum bağlantısı var. Ben Erzurumluyum. Sanırım oradan bir bağlantı kurduk. Çok merak ettiğimiz bir sürprizimiz var aslında. <laughs> Bunu sizden öğrenmek istiyorum.
Yayın öncesi çok güzel bir sohbetimiz oldu ve Erzurumlu olduğunuzu öğrenmiştim. Şimdi bu topraklar değişim ve dönüşümlere uzak topraklar değil. Hani bazen ben Z kuşağında çalıştığım için bazen gençlerimiz ya teknolojik olarak bizim ülkemizin değişim dönüşüme girmesi çok mümkün değil, bizim potansiyelimiz yok diye biraz üzülüyorlar ve motivasyonları düşüyor. Ben de her çıktığım programda bunu kendime bir görev edindim. Niye? Yapay zekanın ilk çıktığı yıllar 1950'li yıllar. Bu zamanlarda Alan Turing ve John McCarthy yapay zeka terimlerini ilk defa kullanıyor. Peki bu bilim insanları bilimin belki dünyada ülkesi olmaz. Bilimin önünde her zaman saygıyla eğiliyoruz. Ama tekrar söylüyorum, yapay zekanın ilk konuşulduğu yıllar 1950'li yıllar.
Hı hı.
Peki bu topraklardan yetişmiş bir kişi var. Herkes lütfen bizi dinledikten sonra baksın. 10 TL'nin önünde Gazi Mustafa Kemal Atatürk, arkasında da Ordinarius Profesör Cahit Arf var.
Arkasında Cahit Arf. Evet.
Cahit Arf kimdir? Cahit Arf TÜBİTAK'ın kurucusudur.
Evet.
Cahit Arf önemli bir bilim insanıdır.
Hı hı.
Cahit Arf da yapay zekanın konuşulduğu 1950'li yıllarda demiştim. 1958 yılında Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde makineler düşünebilir mi ve nasıl düşünebilir diye yapay zeka ile ilgili konferans veriyor. Ben yayından sonra size o konferansın metnini de vereceğim.
Muhteşem bir şey. Evet, çok merak ettim. Evet.
Yani düşünebiliyor musunuz? Dünyanın yapay zekayı ilk defa konuştuğu, terimin ilk çıktığı yıllarda bu topraklardan yetişmiş bir bilim insanı Anadolu'daki bir üniversitede, Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde bununla ilgili konferans veriyor.
Evet.
Hani 80'li 90'lı yıllara çıksa neyse, konferans varsa neyse.
Evet, Atatürk Üniversitesi bu arada hemen gireyim. Gerçekten çok değerli bir üniversite. Çok iyi bilim adamları yetiştirmiş. Benim de mezun olduğum, gurur duyduğum bir <laughs> üniversite.
Harika, harika. Bence Cahit Arf çok önemli bir değerdir.
Evet.
Ve ben bu değeri her yerde anlatıyorum. Çünkü motivasyonumuzu bu tarz bilim insanları sağlayacaktır. Bu
Ama ne yazık ki çok farkında değiliz. Yani bunu siz söyleyene kadar aslında neden bilmiyoruz, değil mi?
değiliz. Değiliz. Ben bunu niye söylüyorum? Bu topraklar değerli topraklar.
Hı hı. Evet.
Bu topraklar değişim dönüşümlere uzak topraklar değil. Biz de AIPA ailesi olarak yeni Cahit Arf'lar çıkartmak istiyoruz. Bu gençlerimiz gerçekten teknolojiye büyük bir ilgisi var. O ilgiyi bilgiyle buluşturursak ülkemizin önü çok açık. Şunu da unutmamamız gerekiyor Zeynep Hanım.
Artık bu dünyada teknolojiniz ne kadar güçlüyse o kadar sesiniz çıkıyor. Umarım daha fazla ülkemiz bu konuda adımlar atarak dünyada sesini duyuracaktır.
Evet, çok mutlu oldum sizinle tanıştığıma. Böyle beyinlerin, böyle gençlerin bu yapay zeka gibi çok önde, lider konumunda olması gerçekten de bizi çok sevindirdi.
Aynı şekilde.
Demek ki emin ellere teslim ediyoruz biz ülkemizi sizin gibi gençlere.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok mersi.
Evet sevgili dinleyenler, Işık Tutanlar programında çok değerli bir konuğumuz vardı. Yapay Zeka Politikaları Derneği kurucusu ve başkanı Sayın Zafer Küçükşabanoğlu bizimle birlikteydi. Kendisiyle çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Işık Tutanlar'da tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.